Ma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene son ocak o be. Hoş geldiniz geleneksel Cumhuriyet Bayramı Balosu'na. Türk Kültür Folklor Derneği olarak bunu kurulduğu yıldan beri düzenliyoruz. Sayın Türkiye Cumhuriyeti Toronto Başkonsolosu Sayın Erdeniz Şen.
Sevgili vatandaşlarım, bugün burada Cumhuriyetimizin doksan dördüncü yıl dönümünü kutlamak amacıyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. doksan dördüncü yılda gururluyuz, mutluyuz, umutluyuz. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları tarafından kurulan Cumhuriyetimiz, milletimizin desteğiyle kurulan Cumhuriyetimiz bugün doksan dördüncü yılında, doksan dördüncü yaşında. Cumhuriyetimiz nerelerden nereye geldi? Hepimiz, e, buna şahitlik ediyoruz.
Good evening, everyone, and I'm going to try something in Turkish language, so please don't laugh, okay? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Celebrate with you at this special occasion. Uh, we are looking forward to continuing to build our uh, relationship and working with the Turkish community.
As we celebrate tonight the ninety-fourth anniversary, we're also celebrating, as you know, the hundred fiftieth anniversary of this country.
Müzik birleştirir, Music unites. Colombia, Turkey, Cumbia, Misket. Thank you for being here. Hay dos años que no me amas. Hay dos años que me engañas.
Bugün Riviera Parke'de yaklaşık on yıldır Cumhuriyet Bayramı'nı kutladığımız Türk Kültür Folklor Derneği olarak geleneksel olarak yaptığımız e, Cumhuriyet Baloları'nın doksan dördüncü yılındayız. Yine salonumuz Cumhuriyet sever, Cumhuriyet sevdalısı, yurtsever Kanada Türk'ü dostlarımızla, üyelerimizle ve kardeş derneklerimizle doldu. Yine bu yılki Cumhuriyet Balomuza da Toronto Başkonsolosumuz Sayın Erdeniz Şen ve eşi Deniz Şen Hanım da katıldılar. Her sene olduğu gibi bizi onurlandırdılar ve diğer M P ve M P P'ler katıldılar. Bu arada sendika temsilcileri katıldılar.
Balomuz gittikçe e, entegre olma anlamında da böyle bir fayda sağlıyor Türk toplumuna.
Güldən desəm, güldən incəydi. Ceyran desəm, ceyrandan göyçəkdi. Güldən desəm.